Ha? Oh be. Sonunda.
Hadi bakalım Laz kızı. Geri sayım başlasın. Bir bomba da biz patlatalım değil mi ama?
Hmm. Ya Yalın, sen neredesin? Aradım seni dün, telefonun kapalıydı. Ne yaptın bütün gün daha evinde? Vallahi öldüm meraktan. Hmm.
İyiyim ben. Biraz kafa dinlemek için ortalıktan kayboldum o kadar.
Hmm. İyice dinledin mi o kalın kafanı bari?
Dinledim.
Ne diyor kafa?
Şimdi git, yarın sevgilinle birlikte yine gel daha evine diyor.
Ee, ne yapacağız daha evinde ya?
Hep birlikte doğum günümü kutlayacağız.
Ay, İnanmıyorum. Cidden senin yarın doğum günün değil mi? Ay, saçma sapan bir sürü şeyle uğraştık, unuttum ben onu. Ay çok özür dilerim Kalas'cığım, beni affedebilecek misin? Ne olur evet de, ne olur, ne olur evet de lütfen.
Doğum günümü unuttuğun için evet. Ama saçma sapan bir sürü şeyle uğraştığın için hayır.
Ya tamam, yüzüme vurmasana. <laughs> Kutunun peşine düştüm tamam. Onun yüzünden kaçırıldım. Tamam ama artık uslu duracağım bak söz.
Diyorsun.
Diyorum. İnandın mı? Ya inan. Hmm. Yalın, Yalın bak şirketteyiz biz. Yalın, Yalın dedim vallahi uslu duracağım bak söz ya. E peki kim kim gidiyoruz daha evine? Kaç kişi geliyor?
Defne, ne yapacaksın kaç kişi geldiğini?
İşte.
Günaydın Songül.
Oo Yalın Bey, nihayet gelebilmişsiniz.
Ha Songül, geleyim de bir kovayım seni dedim.
Vallahi ben her şeye hazırlıklıyım Yalın Bey. Babaannem doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar der.
Songül, git bana bir kahve yap. Hadi canım. Sert olsun.
Ukala kasıntı.
Kız Songül, ne oluyor size Allah aşkına?
Vallahi hiç kusura bakma kız Defne Hanım da birincisi sevgilin çok kasıntı. İkincisi işleri iyice boşladınız. Böyle olmuyor yani. Neyse neyse ben gidip şunun kahvesini getireyim. Sen de külahını önüne koy da bir düşün.
Ee. Ha, şey, Yeşim geldi mi?
E bir bakıver bari.
Kafayı yedi ya. Yeşim? Yeşim.
Hayır Defne.
Ya niye hemen hayır diyorsun? Belki iyi bir şey diyeceğim. Ne bileyim, belki dünyaya barış getirelim diyeceğim. Ne bileyim, belki bütün parfümlerimizi atalım, ozon tabakasını kapatalım diyeceğim. Belki...
Belki anneni gönderelim diyeceksin.
Belki onu diyeceğim. Aslında evet. Onu diyeceğim.
Neden?
Ne, neden?
Neden ısrarla annemi göndermek istiyorsun Defneciğim?
E, sebebini biliyorsun Yeşim. Yalın anneni istemiyor.
Peki sen abimin annemi istemediğini biliyordun, değil mi? Bana gerçek nedenini söylemek ister misin?
Tamam. Yalın bana annemi bulursan beni kaybedersin dedi. Ben Yalın'ı kaybetmek istemiyorum.
Ama sen abimi kaybedeceksin diye de ben annemden vazgeçemem ki. Benim annem düğünüme gelecek.
Ha?
Hı? Artık bir annem var ya. Bir annem var artık. <laughs> Ay! Şimdi düğünümüzü birlikte hazırlıyoruz böyle. Hatta şimdi gideceğim, annemi alacağım ve birlikte ev bakacağız. Evet, evet. Biz annemi bekleyeceğiz.
Yeşim şey... Ben bittim. Bu sefer kesin bittim. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.